İlgili bir video hazırlamıştık. Hani çanta bağışı ile ilgili. Sanırım bugün seni iki hayırsever arkadaşımız aramış.
Evet hocam. Doğru hocam.
Ondan sonra I B A N numarası vermişsin.
Evet hocam.
Paraları hesaba yatırmışlar.
Geldi hocam.
Ben dedim ki Murat bunlarla ilgili işte okul malzemesi, pense, kalem, tornavida hazırla dedim. Onları yarın hazırlarsın değil mi üstadım?
Bunları tabii hocam, e, bunları hazırlayacağım ben.
Tamam. Tamam.
Sen ona göre ihtiyaç sahiplerine inşallah ulaşacağım.
Üzerine, üzerine onların yaptığı bağış kadar da birkaç tane de bağış sen koyacaksın. Pense, tornavida.
Tabii hocam. Aa, ne demek?
<laughs> Tamamdır.
Onu inşallah.
Arkadaşlara, iki arkadaşa teşekkür ediyoruz. Murat bugün bana haber verdi.
Allah razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar İsmail Bey'le.
Evet, İsmail Bey aradı. Ee, bir arkadaşımız daha aramıştı. Öbür arkadaşımız Kayseri'den Mete, Mete, Mete Bey aradı.
Kayseri'den. Evet. Mete Bey. Evet. Allah razı olsun onlardan da.
Mete Bey ve İsmail Bey. Bolu'dan İsmail Bey ve Mete Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Onların malzemeleri hazırlayıp e, fotoğrafını atacağız.
Evet.
Tamam kardeşim.
Evet hocam. İnşallah hocam.
Sağ ol, sağ ol Murat Beyciğim. Çok sağ ol.
Sağ ol hocam benim.
Telefon.
beş yüz otuz beş altı yüz otuz bir yirmi dört kırk beş sıfır beş yüz otuz beş altı yüz otuz bir yirmi dört.
Ha. Tamam Murat. Ha. Küçük bir arkadaş. Çok severim ben kendisini. Bizim kafa aynıdır, bizim kafa. Çok gerçek bir esnaftır. Çok sağ ol Muratcığım.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Evet.